Bu seni yapmak.
Karı gibi adam e, mangal yapıyor. E,
Şimdi sen böyle nasıl? Maalesef. Başla.
Mehmet Ali sen ne diyorsun oğlum?
Ya sen daha iyi becerirsin.
Yere katıyor.
Ne bileyim.
Bak bana bak, bana bak da konuş.
Yere
Ne kazıyorsun?
Yere.
Arabayı mı çalıştırır ne yapalım ulan?
İyi gari sen de. Yeter yanmış ha.
Bu cevabı benim ellediklerim bu gene ya. Bölmeyeceksin. Öyle şey ayıracaksın.
Baba,
Kemiktir kemik.
<laughs>
Havaya bak be, tam vallahi piknik havası.
Böyle millet daha...
Baba,
Lan bir yandan hazırlanan çocukların şansı yok diyeyim ben. Yağmur gelip gelecek gibi böyle.
Şöyle.